Al şu 20'yi, benim derdimi dinle.
Buyur anlat bakalım ne derdin?
Oğlum bu işler olmuyor böyle işte. Moral bozuk.
Hatay'ın Arsuz ilçesinde esnaf İrfan Orhan Altun, iş yerine astığı "Dert dinlenir, kadın 200 Türk lirası, erkek 20 Türk lirası" yazılı tabela ile vatandaşların yüzünü güldürüyor. Mizahi amaçla hazırlanan tabela kısa sürede ilgi odağı oldu. Altun, "Psikoloğa gitmek 1500 ila 2000 lira, burada insanlar geliyor, derdini paylaşıyor, biz de dinliyoruz" dedi.
Tabelada dert dinlenir. Erkekler 20 lira, bayanlar 200 lira gibi bir komik bir şey yapalım dedik. İnsanların ilgisini, selamını, sabahını, yüzlerini güldürmek amaçlı. Yani biraz ilgi çekmek amaçlı ki Allah'a çok şükür bayağı bir ilgi çektiğimize inanıyoruz. Burada herkes geliyor, gülüyor, seviniyor, mutlu oluyor. Onların mutluluğu da bizim yüzümüze yansıyor ister istemez. Bir vatandaşın bir psikoloğa gitmesi 1500-2000 lira. Bir de ulaşım söz konusu. Yani bir gününü feda edecek. Ama buradaki arkadaşlar geliyor yanımıza. Burada dertlerini paylaşıyor. Elimizden geldiğinizde dinliyoruz. Tabii ki komik olaylar oluyor. İnsanlar tebessümle bakıyor. Güler. Şu anda mesela herhangi bir sıkıntıların içerisinde insanların gülmesi bize neşe veriyor. Bu ekonominin zorluğu, hayvancılığın zorluğu.
He, yani. Hayvanlar hasta.
Evet.
Bak gitsem şimdi dünyanın parasını vereceğim ama şimdi 20 bin liraya ben seni dinle diyorum işte. Sen din.
Evet.